Merhaba sevgili dostlar. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün 28 Ocak. 14-15 derece bir ısı var. Önümüzde birkaç gün soğuk ve yağmurlu gösteriyor. Cumartesi bugün 28 Ocak. Kovanları kontrole geldim. Adana'da arılar zaten hiç durmuyor. Bugün bile bakın polenli bir arı geldi, kovana giriyor. Yani uçuşlar devam ediyor. Biraz rüzgar var. Onun haricinde arılar uçuyor gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine koyduğum fondonları kontrol ediyorum. En son geldiğimde 12 gün önceydi. 2 mg formik asit uygulamıştım. Varroa 4 doz Ekim ayında uyguladık ama kuvvetli. Arılar sürekli uçtuğu için varroa bitmiyor arkadaşlar. Artı stok durumlarını sürekli kontrol etmek zorundayız. Burada bir kovanı sizinle birlikte açmak istiyorum. Şimdi birlikte açalım bu kovanı. Bakalım durumu nedir? Evet. Birlikte açacağız. Ben de 12 gündür ilk defa geliyorum. 2 miligram formik asit uygulamıştık en son. Fondonu yarım iyi. Fondon vermeye gerek yok. Yani 12 günde falan. Geçen hafta bu perşembe değil, ondan önceki haftanın perşembesinde gelmiştim. Perşembeden perşembeye 8, Cuma 9, 10 gün olmuş. 10 günde yarısını bitirmişler. İyi. Daha da fondon vermeye gerek yok. Bu yarım buna yeter. Evet, 5 çıtalık. 2, 4 çıtaya indirmişim bunu. 5 de değil. 4 çıtalık bir arı. Yapıştırmışlar. 4 çıtaya indirmişiz bunu. Mevcut azalmış. Şimdi bakacağız. Nedir durumu? Evet, çıta biraz ağır. Arkası boş ama ön tarafında nektarı güzel arkadaşlar. Alt tarafında açık polen var. Polenin üstüne nektar ek koymuşlar. Açık üstü bayağı bir kemerli. Güzel. Burası boş ama. Yani mevcut azalmış arının bayağı. Şimdi üçüncü çıtasına bakacağız. Bu arı kışlar burada arkadaşlar. Burası Adana. Bakın burada birazcık bir yavru alanı var. Şöyle göstereyim.
Nektarı, balı iyi. Az bir yavru alanı var orada. Diğer tarafı da aynı şekilde. Bu şekilde bir kuluçka alanı var. Gayet güzel. Stoğu balı iyi. Üstteki kemer, üst kemer. Şuralarda da açık nektar var. Evet. Yavruyu biraz azaltmış. Bakalım şu yavrunun etrafında yumurta var mı? Evet. Yumurta yok arkadaşlar. Ana arı etrafa yumurta bırakmamış mevcudu gördüğü için. Ağır ve güzel bir çıta. Mevcut az ama kışı çıkaracaktır. Burası da yavru. Yani 4 çıtanın 2 çıtasında yavru alanı var. Az da olsa. Evet. Burası da yavru alanı. Sökülmüş yavru. Yavrunun sökülen yerlerine ana arı yumurta atmış. Evet, yumurtalar var görüyorum. Larvaya dönüşmüş. Burası da yavru alanı ve ana arımız da burada. Ana arımız burada. Şöyle göstereyim. Ana arımız geziyor güzel. Mevcudu az ama yani yavru alanı var. Bu ikinci çıtası. Stoğu yerinde. Güzel. İki çıta yavrusu var. Şimdi son çıtasına da bakacağım. Bunu biraz yaklaştırayım. Duvar çıtasına da bakacağım arkadaşlar. Evet, duvar çıtası da ağır. Güzel. Şu şekilde nektarı var. Gördüğünüz gibi. Altı polen balı var. Arkası da bu şekilde. Bu şekilde kalacak 4 çıta. Yiyece yemi var arının. Gıdası var yani. Bal yönünden sıkıntısı yok.
Allah çok şükür. Evet. Bu şekilde tekrar kovanı kapatacağız. 4 çıta olarak. Bu fondan şekeri de buna yeter. Şöyle biraz ucunu açalım. Evet. Birazcık ucunu açtık. Bu şekerini. Kekten iyi arkadaşlar. Ben fondan şekeri kullanıyorum. Fondan şekeri kekten iyi. Yani bence şeye gerek yok. Kek arıyı oyalıyor. Bu en azından şekerden. Bir de kekin içinde neler olduğunu bilemiyoruz. Soya fasulyesi falan da karıştırıyorlar. Ama bu en azından şeker ve sudan yapılıyor. Katkısı yok pancar şekerinden. Doğal. Bunu da yine koyalım buraya. Havalar sıcak giderse formik uygularız. Soğuk giderse zaten yavru alan az, oksalit damlatmayı düşünüyorum. Bu şekilde kovanı kapatıyorum arkadaşlar. Kovan gayet iyi. Gıdası var. Bu fondan şekeri de buna yeter. Fazlasını vermeye gerek yok. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum. Bakalım. Bu sene kış biraz kurak gitti. Arıcılar için bu durum iyi değil. Soğuk da yok. Arılar dinlenmiyor. Bizim burada zaten dinlenmiyordu. İşte biraz Ocak ayında biraz uçmuyorlardı. Onu da göremedik. Ocak bitti. Herkese Allah'tan yardım etmesini temenni ediyorum. İnşallah yağışlar, kar yağışı, soğuk başlar. Ama işte arıcılar sıkıntılı, besleme yapmak gerekiyor. Sıvı besleme yapmak gerekiyor. Ne bileyim işte. Ben bu şekilde idare ediyorum. Bizim arımız az ama işte arısı çok olan insanlar için daha zordur bu. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Burada daha kontrol edeceğim arılarım var. Bunların da diğerlerini kontrol edeceğim. Akşam olmadan. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.